Araplar bizim vokal dediğimiz U, A, I misal, bizde Araplarda vokal olarak sadece U, A, I var değil mi? Ve Araplarda lang vokal de var. Uzun vokaller de var. Med yani. Sadece A, U, I değil. U, mu'minun, A var. Aile, amil, İ var. Fihim. Anlatabiliyor muyum? Bizim Türkçemizde var mı? Vardı eskiden. O şapka olarak alıyorduk biz onları. Mesela A var. Amir diyoruz. Bunları kaldırdılar. Maalesef. Bildiğim kadarıyla. Amir var. Ama U var mı? Ha, vücub. U da vardı bizim. U'yu da uzatıyorduk. İ var mı bilmiyorum. Tescil var. Evet, tescil. Sicilden geliyor. Seccel, yuseccil, tescil. Biz de medle Arapçadan almışız. Uzun vokaller de var. Uzun vokaller, evet. Lang vokal, evet. Medler vardı bizim Türkçemizde. Ama Arapçada olan, olmayan ve bizde olan neydi? Uzun vokalden ziyade, vokallerden ziyade bir de yarı vokal, halb vokal dediğimiz veya diftong, bildiğim kadarıyla diftong dediğimiz yarı vokaller var. Ö var, Ü var. Ama Araplarda yok, Arapçada yok, Semitik dillerinde yok. Onlarda A, U, I var, A, U, I var ama Ö yok, Ü yok. Dolayısıyla Ü ile U'nun arası da yok. Selamün aleyküm yok. Selamün aleyküm de yok. Ve galü künü hü'den de yok. Ve galü könü hö'den de yok. Arkadaşlar kendimize gelelim yani. Bunlar bir ilim. Araplarda U, I, A var. Ö yok, Ü yok. Selamun aleykum diyorlar. Ha bazıları abartarak o olmadığı halde Arapçada bizde var değil mi? Oval diyoruz. O halde diyoruz. Oruç diyoruz. Arapçada o da yok ama selamu aleykum diyebiliyorlar. Biraz U'nun kalın versiyonu mış gibi yapabiliyorlar, telaffuz edebiliyorlar. Selamu aleykum diyor. Ama selamu aleykum lehçede, şeyde kullanabiliyorlar. Ruh, roh diyebiliyor. Ruh, ruhul beyt. Ruhul beyt ti ro diyebiliyor. Ruhul beyt. İşte eve git veya neyse. Yürü, git. Dolayısıyla selamun, dolayısıyla.